Böyle bir enfes öldürülme durumunuz oluyor mu durduk yerde? Mesela bugün işte Lübnanlılar Kıvanç Tatlıtuğ'u öldürdüler. Yani yalan haber. Böyle zaman zaman sizin aklınızda da böyle haberler çıktı oldu mu? Asparagaslar. Sen de ölecek adam tipi yok zaten. O yüzden çıkmamıştır abi.
<laughs> Çok zor. Hani. <laughs>
<laughs> Ama yani mesela hani asparagas, senin Vildan başına geldi mi böyle bir şey?
Yok hayır, böyle bir şeyle karşılaşmadım.
İyi aman gelmesin. Senin kesin gelmiştir.
Benim mi?
Ha?
Yok gelmedi. Gelmesin. Bu saçma bir şey. Bu internetteki yaramaz çocukların yeni eğlencesi. Bu 1-2 senedir böyle popüler. Arada bir veriyorlar böyle. Abi bilmem kim ölmüş ya falan diye. Yapma ya falan deyip hani bu Twitter, Facebook bir de paylaşımlar çok hızlı ya.
Hı hı.
Buralardan böyle bir gaz oluyor ara ara. Birileri böyle bir şey yapıyor.
Böyle bir gazla gidiyorlar ve yani sonunda galiba ilk yalanı atan da inanıyor attığı yalana. O noktaya kadar geliyor iş.
Yani evet. Zaten o hastaydı falan gibi bir şeyler yazıyorlar bilmem.
<laughs> Bir de öyle çoğaltıyorlar.
Yani saçma.
Rengini iyi görmemiştim son dizisinde, biraz beyazdı falan gibi.
Falan. Bu böyle bir moda oldu birkaç senedir.
<laughs> Peki çok iyi. Valide en büyük hayranımmış. En büyük hayran bence en büyük eleştirmendir aynı zamanda.
E tabii. Annem.
O zaman
Yani o zaman ilk başladığımdan beri hep yanımda var olan.
nasıl yani izlediğinde sendeki gelişim sürecinde şey yapıyor mu, değerliyor mu?
Yok ama şey annemin eleştirisi yani şey kargaya yavrusu kuzgun gelirmiş. Hani ben ne yaparsam yapayım annem beğenecek tabii.
Ay canım benim. Çocukluğu Mersin'de mi geçti?
Evet, Mersin'de geçti.
Nasıldır abi orada çocuk olmak?
Eğlencelidir Mersin, güzeldir. Yani benim çocukluğumda portakal kokan bir kentti.
Tabii ben son gittiğimde hala portakal kokuyor, evet. Yani şeyleri yine o yollardaki yerler evet ama çok büyümüş tabii.
Yer yer. <laughs> Evet.
Sen gezer miydin Mustafa İskenderun falan?
Çok.
Öyle mi?
Gezmişliğim var abi.
Ben İskenderun'da doğdum, büyüdüm.
Evet.
Tamam. Evet evet.
Yakınmışız birbirimize.
Ha ne güzel topraksınız.
Onların mutfağının hastasıyımdır ben de.
Mersin mutfağı güzeldir ya.
Yaparım, iyi de yaparım.
Hadi canım.
Evet evet, iyi yaparım.
Tantuni yapar mısın?
İddialıyım, yaparım. <laughs> Bir gün inşallah denk gelir yaparız abi.
Hakikaten mi? <laughs> Eyvallah.
Tantuni.
Hı.
Ne güzelmiş abi.
Yemek yapmayı severim. Yani
Ne vardı sizin bir de başka tatlınız var çok.
kerebiç vardır.
Evet ya o enteresan. O yanına köpüğü koyunca.
Tabii o işin hani Michael Jackson artık had safhası. Onu herkesin harcı değil yani.
Onu yapan zaten bitirmiş değil mi?
Evet. Çok çok başarılı bir tatlı.
O mutfağı. Müthiş bir şey. Mesela hani sizin kebaplarınız da Mersin'in kebapları hani Adana'ya göre biraz daha şey sebzeli ve daha hafif oluyor.
Çok fark yok aslında ya. Yani yakın. Birbirine çok yakın mutfaklar. Aşağı yukarı aynı mutfak diyebilirim ya.
Peki oradan yani Mersin'den İstanbul'a geldikten sonra neler değişti hayatında?
<clears throat> Vallahi çok bir şey değişmedi yani.
Kebaplar değişti en azından. Ya bir şeyin değişmiş olması.
Yani insanın şimdi yaşadığı kent tabii değişti. Hani bambaşka bir kente geldim. Ufak yerde büyümüştüm. İstanbul'da olmak. O yüzden ilk geldim İstanbul'da Kadıköy, Kadıköy'ün dışına çıkmadım. Hani Kadıköy çok korunaklı geldi bana. Çünkü Kadıköy'de hani bir süre sonra her tarafını bilebiliyorsunuz Kadıköy'ün. Hani hala da çok severim Kadıköy'ü. Hani zor oldu tabii büyük kente gelmek. <clears throat> Çok fazla çevremde yani tanıdığım insan yoktu. Hani tiyatro yapan insanları tanımıyordum. Hani ve bir yani tiyatro yolculuğuna çıktım. Hani nasıl yapacağım?
Sen alaylı mısın, okullu musun?
Müjdat Gezen Sanat Merkezi mezunuyum ben.
Ya Kadıköy yani işte.
Kadıköy.
Yani başlamış.
Hani orada başladı. İpin ucundan orada tuttuk.
Ve Kadıköy'ün oyuncuların hayatındaki yeri mesela çok önemli.
Buraya kadar geldi.
Fırat Tanış.
Hı.
Kadıköy'ü tapıyor.
Evet.
Birçok oyuncu arkadaşım da yani burada geldi ve Kadıköy'ün farklı bir tarafında olduğunu söylüyorlar. Oyuncular için özellikle.
Bilmiyorum hani Kadıköy'ün enerjisi güzeldir hani Kadıköy'ün insanı da güzeldir hala.
Sokakları mı, kokusu mu, enerjisi mi? Evet belki de.
Güzeldir Kadıköy, rahat ve güvenli bir yerdir.
Buradan Kadıköy'e selamlarımızı iletiyoruz. Peki TRT'de diziyi kaç günde çekiyorsunuz haftada?
2 günde.
Öyle bir demecim var biliyorsun. Kendi devlet, 2 günlük devlet memuru sayıyormuşsun.
2 günlük değil, devlet memuru oldum. Devlet memuru <clears throat> demiştim, evet.
Ne bir şey? Nasıl maaşlar?
<laughs> Güzel, çok şükür.
Değil mi?
<laughs>
Devlet memuru maaşları. İki günde tabii yani şey büyük bir lüks olması lazım herhalde. Hani bazı diziler artık 105, bazıları 112 dakika falan.
Evet, 120'yi bulan var.
2 günde bitirebilmek hakikaten iyi bir şey değil mi? Kendine vakit kalıyor o zaman.
Evet, çok rahat, evet, kendimize vakit ayırabiliyoruz, rahat çalışıyoruz. Keyifle çalışıyoruz çok şükür. Plato'da çalışıyoruz zaten.
Hı hı.
2 günde.
Bir oyuncuyu bu yani sitcomlarda oynamak biraz daha rahatlatıyor anladığım kadarıyla. Yani uzun bir dramada oynamak yerine.
Evet. Tabii bir de biz 60 dakika,
Baremini tutturuyorsunuz maşallah.
evet, 60 dakikalık bir sürede.
Aman bozulmasın.
Benim de buna ihtiyacım vardı açıkçası Samanyolu'ndan sonra.
Hı hı.
Böyle daha rahat çalışabileceğim, kendime de vakit ayırabileceğim, keyifle çalışabileceğim bir işe ihtiyacım vardı. Çok şükür ki Allah başrolde aşkı çıkardı karşıma. Çok huzurlu çalışıyorum ve kendime de vakit ayırabiliyorum.
Neye bakıyorsun rol seçerken? Ben hep merak ederim. Hani kriterleri ne?
İnanmam gerekiyor önce. Yani bir kriterim yok. Ben şu rolü oynarım, şu karakteri oynamam diye bir ayrımım yok. Ama inanmam gerekiyor. Role inanmam gerekiyor, hikayeye inanmam gerekiyor.
O önemli. Rol arkadaşlarına inanmak, kasta da inanmak gerekiyor.
İlk ben kastı duymuştum başrolde aşkta. Aa, ne kadar güzel insanlar bir araya gelmiş demiştim. Okuyalım senaryoyu. Senaryoyu okudum, sevdim. Öyküye çok inandım.
Hı hı.
Ama öyküye inanmamın dışında sonuçta dizi yapıyoruz ve ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Çalıştığımız ortam çok önemli. Huzurla çalışmamız gerekiyor. Aslı Zengin ve Ceren Aslan'la karşılaştım. Onlarla oturduk, toplantı yaptık ve onların o gözlerindeki iyi niyet, o pırıltı, dedim ki evet ben bu işte olmalıyım, huzurla çalışacağım çok belliydi.
Hı. Mutlusun yani.
Evet, çünkü onlar bana inanmışlardı. Bana inanmaları çok önemliydi. Soru işaretleri yoktu kafasında.
Hı.
Ben de hiçbir soru işareti olmadan Bismillah diyerek başladım bu işe. Çok şükür de çok güzel gidiyoruz ve çok güzel bir ekibiz.
Yürüdüm gittim. Haydi bakalım.
Çok şükür.
İyi maşallah. Erdem sen de hani seçerken seçilen pozisyonuna düşmek nasıl bir şey?
Bu da güzel bir tecrübe.
Bu da iyiymiş değil mi? Seni de 40 bin kişi arasından seçtik biliyorsun.
Bu da iyi. Efendim?
40 bin kişi arasından seçtik. Tabii tabii. Ona indirdik. Yönetmen en son böyle bir karar verdi.
<laughs> Sağ olsun.
Rica ederiz. <laughs> Lafım olur. Senin var mı şeylerin, kriterlerin?
Kriterlerim benim de açıkçası öyle Vildan'ın dediği gibi hani o olmaz bu olmaz falan değil. Genel olarak hani o proje ne hissettiriyor?
Hı.
Hani baktığım zaman ben bunun bir parçası olmak istiyor muyum istemiyor muyum gibi aslında çok basit bir yere geliyorsunuz. O hissiyatla ilgili. Ben de aynı şekilde bütün işte diğer oyuncular, işte senaryonun şekli, ne anlatmak istiyoruz? İşin hani mottosu ne? Özetle bu iş ne diyor?
Belki ona kısaca Barcelona diyebilir miyiz? Siz kendinizi Barcelona takımı olarak şey yapmışsınız.
Mustafa'nın öyle bir sözü var.
Evet yani o zaman Messi kim, Iniesta kim? Hani insanın aklına da geliyor.
Bilemezsin ki. Ama Mustafa öyle bir takım benzetmesini yaptı. Eğer bireysel olarak değerlendirecek olsaydı işte Messi, Iniesta falan derdi. Ama özetle takım, o benzetme doğru benzetmeydi. Biz de takımız dolayısıyla. Vildan'ın dediği gibi haftanın 2 günü oraya gidip çok iyi vakit geçiriyoruz ve bir şekilde de eğlenceli bir şey çıkıyor ortaya.
Mustafa'ya bir sorsanız ya Real Madrid hangisi olabilir o zaman? Yani siz Barcelona'ysanız karşınıza bir de Real Madrid diye bir dizi koymamız lazım abi.
Biz Barcelona'ysak? Ha. Ha.
Onu da bir şekilde bulalım.
Vallahi biz de istiyoruz ekranlara bir Real Madrid gelsin de kapışalım.
Güzelmiş. İyi çıktık öyle ya.
<laughs>
Güzelmiş. Peki Mustafa senin gibi müziğin içerisinden oyunculuğa geçenlerden.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bakınca Mustafa Sandal, Mustafa Sandal. Nasıl buluyorsun?
Valla projenin başında Ceren'le konuşurken Ceren Aslan hem senaryo grubunun süpervizörüdür hem de yürütücü yapımcımızdır. Ceren'le konuşurken işte Gani karakterinden bahsediyorduk. Mustafa Sandal'ın canlandırdığı Gani Galip. İşte şöyle bir adam, böyle bir adam falan diye anlatıyordu. Ve o zaman da hani benim de aklımda o vardı. Hani ben de şey diyordum, çok fazla Mustafa Sandal falan. İşte Ceren zaten o hani proje. <laughs> Yani bunu Mustafa'ya da söylemiştim. Çok hani rolünün adamı, kendi fiziğine çok yakıştırıyor onu. Çok iyi taşıdı. Baktığınız zaman Mustafa Sandal 20 yıldır böyle cool aslında, yakışıklı. Hali tavrı böyle çok, efendim?
Biraz uzak duran, mesafeli değil mi? Uzak duran, mesafeli aslında.
Hayır hayır, cool'dan kastım öyle snob değil.
Öyle değil miydi?
Yani çok sıcakkanlıdır Mustafa herkese karşı da hani böyle Mustafa Sandal yani popstar Mustafa Sandal, anlatabiliyor muyum?
Ha. Dansını yapabilir misin? Hı.
Şimdi öyle bir adamın içinden böyle birinin çıkmasına normalde çok mümkün gözüyle bakamaz.
Kolay bir şey değil.
İyi bir oyuncu olması lazımdır dersin.
Hı.
Ama Mustafa çıkardı. Demek ki iyi bir oyuncuymuş. Onun da içinde öyle biri varmış.
Yine bir şey kaçmış.
İyi bir oyuncu tarafı varmış.
Bunu bir okşadık, çıktı içinden bir tane başka bir şey.
Ve kendine has yorumu var Mustafa. Yani Gani Galip'in çok değişik hareketleri var. Farklı hareket ediyor. Farklı bir vücut dili var. Böyle çok keskin. Ama Mustafa normalde öyle biri değil. Çok enteresan ve hani bu şey de değil. Televizyona baktığınızda öncesinde ya da sonrasında görüp aa şundan feyz almış denecek bir şey de oynamıyor.
Hı hı.
Garip bir şey oynuyor, yeni bir şey oynuyor. O çok enteresan yani bayağı.
Senin ekrandaki rol arkadaşların da enteresan ya. Şeyde, reklamlardaki özellikle rol arkadaşların da enteresan. Onlar da iyi oynuyorlar.
Evet evet, onlar da ilgililer.
Değil mi? <laughs> Çok değişik tipler ya.
Hepsi iyi.
Yani hakikaten değişik bulduğun oluyor mu işlerinden birilerini? Bir özel gözlüklü bir şey var değil mi? Bir gözlüklü çocuk vardı, yanlış mı hatırlıyorum?
Bir optik karakteri var.
Fena bir şey ya.
Evet. O da çok tatlı çocuktur.
Fena.
Evet evet.
Çok tatlı.
Evet.
Oradan bir şey çıkar bak, söylüyorum sana.